Herkese selamlar, kucak dolusu sevgiler. Yine birbirinden güzel görüntülerle harika bir video ile karşınızdayım. Umarım beğenerek izlersiniz. Videomuza başlamadan önce kanalıma abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Henüz dalışın başlarında adaptasyon dalışları yapıyorum. Adaptasyon dalışlarımda mümkün olduğu kadar zıpkınımı kullanmadan deniz ortamına uyum sağlamaya çalışıyorum. Burada da bir kaplumbağa var. Ben kaplumbağalara karşı özel bir ilgi duyuyorum. Onlara yaklaşmayı, okşamayı çok seviyorum. Benden ürkmediklerinde ayrı bir haz duyuyorum. Gerçekten çok güzel hayvanlar, sakin hayvanlar. O yüzden onlara ayrı bir sevgim var. Adaptasyon dalışlarından sonra ufak ufak yuvalarımı yoklamaya başlıyorum. Derinlik ortalama 16 metre, sıcaklık 17 derece civarında, gayet açık bir su var. Deniz gayet net. Avcılık için her şey müsait. Güzel bir gün. Akıntı yok. Her şey yolunda. Keyfim yerinde ve güzel bir aslan balığı avıyla günümüze başlıyoruz. Mera çok fazla sessiz. O yüzden önce bir aslan balığı alıp çıkayım diyorum. Bu videonun sonunda aslan balığının dikenlerini nasıl temizlediğimi detaylı olarak gösteren bir videoda ekleyeceğim. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi asıl videomuza geçelim. Arkadaşlar şişim burada takılıyor. Güzel bir giridaya atış yapıyorum. Gördüğünüz gibi şişimi çıkardım. Benim daha henüz hiçbir şeyden haberim yok. Haberim olması gereken çok fazla bir şey de yok. Zıpkınımı alıp yukarı doğru çıkıyorum. Burada derinlik ortalama 21 metre. İyi bir derinlik.
Ve asıl macera buradan sonra başlıyor arkadaşlar. Şişi elime aldıktan sonra misinayı kontrol ediyorum. Çünkü kakıcı vurduğum misinanın üzerinden. Ve gördüğünüz gibi şişimiz yamuldu. Buradan sonrasını lütfen sesi biraz yükselterek izleyin. Benim için de oldukça beklenmedik bir olay. Ve burada bir fiyasko daha gerçekleşiyor arkadaşlar. Kakıçla en azından biraz olsun şişi düzeltmeye çalışıyorum. Fakat bıçağın kakıç tarafı kırılıyor ve bıçağın kendisi de yamuluyor arkadaşlar. Elimle biraz olsun bıçağı düzeltip kınına sokup ava devam ediyorum. Buradan sonra izleyeceğiniz bütün avlar şişin bu denli yamuk vaziyetiyle yapılmış avlardır. Zaten ara ara göstereceğim şişin ucunu. İyi seyirler. Bu bugün itibariyle derin suda yaptığım son dalış arkadaşlar. Bundan sonraki dalışlarım daha sığ meralarda gerçekleşecek. Çünkü yamuk bir şişle denk gelebilecek iri boyda bir balığı kaçırmak istemiyorum. Böyle bir fiyasko daha eklensin istemiyorum. O yüzden bu derin suda yaptığımız son dalış. Burada derinliğimiz 20 metre. Bir adet aslan balığı arıyorum. Alıp çıkacağım. Güzel bir atış. Arkadaşlar daha sığ tarafa geçeceğim. Çünkü burada gerçekten iniş çıkış süreleri, dinlenme süreleri çok uzun. Ve bu şişle ben avı çok çok uzun tutmak istemiyorum. O yüzden mümkün olduğu kadar kısa sürede alabildiğim kadar aslan balığı avlayıp çıkmak amacım. Banko bir meraya geliyorum. Benim için banko yuvaların olduğu bir mera. Şimdi buradan biraz aslan toplayalım.
Şiş yamuk olduğu için atışlarda çok fazla temkinli davranıyorum. Çünkü aslan balıklarına ölümcül atış yapmak çok önemli. Kafa taraflarından vurmak çok çok önemli. Aynı bölge biraz önceki dalışta birkaç tane daha aslan balığı görmüştüm. Hepsini sırayla almaya başlıyorum. Ve yine çok güzel bir atış. Hayvan direkt X. Gördüğünüz gibi hayvan hareket etmiyor. Bu vuruşlar çok önemli. Burada neredeyse devasa diyebileceğim bir aslan vuruyorum. Tam 1 kilo 150 gram geldi. Aslan balığı için gerçekten ciddi bir boy. Aslan balıkları büyüdükçe koyulaşan bir vücut yapısına sahip. Bu da gördüğünüz gibi oldukça kahverengi ve siyah tonların hakim olduğu büyük bir hayvan. Ben de şaşırıyorum. Elimle de gördüğünüz gibi hayvanın büyüklüğünü göstermeye çalışıyorum. Yine aynı bölgede farklı bir yuva, ava devam.
Bu yuvanın içerisinde aslan olduğundan eminim. Fakat burası birkaç kademeli bir yuva. Bir kum tepesinin arkasında farklı boşluğu olan bir yer. Hayvan kendisini göstermiyor. Ben de iğne deliğinden onu görüp vuruyorum. Gördüğünüz gibi kum tepesinin orada minik bir çizgi var. Sadece hayvanın vücudunun sırt kısmı görünüyor. Ben de oradan alıyorum hayvanı. Birkaç balık vurduktan sonra biraz özgüvenim yerine geliyor. Biraz daha ilerideki taşlıklara, birkaç metre daha derinlere gidiyorum. Bir de orada şansımı denemek istiyorum. Bakalım bir şey denk gelir mi diye. Şansıma bu aslan beni direkt dalar dalmaz karşılıyor. Onu da alıp dalışımı sonlandırıyorum. Buradan sonra aslanları nasıl temizlediğim, dizgiye takmadan önce dikenlerinden nasıl arındırdığımı görebilirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Buraya kadar izlediniz, hala kanala abone değilseniz kanala abone olup bir de videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Aslanı nasıl temizlediğimle videomuza devam edelim. Makas benim genelde belimde, körüklü bir ipte her zaman asılı. Gördüğünüz gibi hayvanın arkasından yaklaşıyorum. Öncelikle en uzun dikenlerini alıyorum. Makasınızın keskin olması çok önemli. Bakın değdiğiniz gibi hemen alıyor makas. Yanal yüzgeçlerinde herhangi bir zehirli diken olmamasına karşın ben kendim yediğim için hayvanı mümkün mertebe temizlemeyi tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi değdiği gibi makasın kesmesi çok önemli. Sizi uğraştırmamalı ve bir de atışınızın ölümcüllüğü çok önemli.
Bakın hayvan burada çırpınıyor olsa ben çok çok daha fazla çaba sarf etmem gerekecek. Bazen kafasından tutmam gerekebiliyor hayvanı. Bu da başka bir aslan balığı. Bakın burada mesela hayvan ters taraftan vurulmuş. Ama yine çok fazla canı olmadığı için çırpınamıyor. Kırt kırt makas kesiyor. Makasınızın gerçekten keskin olması çok önemli. Kötü bir makasla çok uğraşırsınız. Ben bıçakla da temizliyorum. Ama iyi bir makas her şeyden önemli. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.